Dur ya, önce bir iPhone fiyatlarına bakalım ya. Ben iPhone satın al. iPhone on dört Pro. iPhone on dört Pro ver kral. Fiyatlandırma. iPhone on dört Pro sahibi olalım. Mesela. Ee, iPhone on dört Pro Max sahibi olalım. İyisinden olsun. Yani bizi götürsün mesela uzun bir süre. Öyle istiyoruz. Ee, renk altın diyor. Deri diyor. Allah dur. Altın, gümüş, siyah. Uzay siyah hocam. Uzay siyah güzel. Depolama ne kadar depolama? Yani en fazlasından ver. bir terabayt. Şimdi tabii her şeyi saklayalım. Güzel olsun. Ekstradan e, şey de almak istemiyorum. Disk misk almak istemiyorum. Fazla olsun bir terabayt. Ne kadardır hocam bize gelişi bunun? elli yedi bin Türk lirasıymış. Evet. K D V ve yasal ücretler dahildir. Yaklaşık yirmi bir bin, e, yirmi iki bin T L'si de K D V ediyor. Tamam, kalsın hocam diyoruz ve kapatıyoruz. Ucuzmuş abi. Kalsın ya elli yedi bin herhalde. <laughs> Oğlum ben benim iPhone on birim var. iki iki buçuk sene oldu ben iPhone on biri alalı. Yaklaşık altı bin yedi yüz T L'ye almıştım iPhone on biri ben. Ee, iPhone on biri iki ise iki buçuk sene, hadi üç sene olsun. Yani çok değil, çok bir şey olmadı. altı bin yedi yüz liraya almıştım iPhone on biri. Bugün iPhone on bir fiyatlarına da baktım. Herhalde bu yeni iPhone çıktı diye de bir zam geldi herhalde. iPhone on bir fiyatı da on sekiz bin lira olmuş. bir terabaytlı olanı, e, yüksek diskli olanı on sekiz bin lira. En fazlası on sekiz bin lira. iPhone on birin. Oğlum iki sene lan, iki sene üç sene. Yani ben o zaman almasam şimdi on sekiz bin lira vereceğim. bir terabayt yok mu işte? En fazlası neyse. En fazlasına baktım on yedi bin küsür parayı. Oğlum iPhone on bir dediğin telefon zaten hani herkeste var gibi bir şey. Belediyelerin, devletin dağıttığı gibi bir telefon. Herkeste var iPhone on bir. Yani şu an ama almak isteyen birisi olsa alabileceğini zannetmiyorum ama. Maaş ortalaması belli. Bir de üstüne kenara para koyacaksın, alacaksın. Yani ben bu telefonu iki sene üç sene önce aldım. Ben daha bunu en az dört sene kullanırım. Ee, iPhone on dört sekiz yüz euro diyor. Yani bin bile değil lan. bin birim para bile değil. Çok ilginç. bin dolar. bin dolar bile değil. Hadi bin dolar olsun. Neyse hadi sekiz yüz, sekiz yüz dolar kaç T L? on beş bin. on dört bin beş yüz. on dört bin beş yüz Türk lirası sekiz yüz dolar. Yani vergiler hani devlete bir tane alma muhabbeti de değil artık yani. Kendine bir tane alıyorsun. Devlete de bir tane alıyorsun. Öyle değil. Devlete dört tane üç tane alıyorsun yani. Fazla fazla alıyorsun. Yeter daha yani bir tane alıyoruz. Bir, bir tane alıyoruz. üç tane daha alıyoruz. Arabalarda da aynı muhabbet. Dolar euro değil. Dolara baktım zaten. Yani şimdi Allah korusun. Yarın öbür gün iki senelik telefon benimki. Bozulsa ya ben iPhone dışında da bir telefon kullanamam şu an. Çünkü gerçekten güzel bir telefon iPhone. En ucuz telefon desen zaten ömrü azıcık uzun olsa onlar da dört bin beş bin değişiyor yani. Xiaomi Xiaomi alsan onlar da öyle. Zor hocam. O yüzden telefon, bilgisayar. Bilgisayar zaten bozulmasın. Bak yarın öbür gün bu bilgisayarım bozulsa benim.
Almam ki bilgisayar. Niye alayım amına? <laughs> Almam yani. Kraliçe vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Baktık gerçekten mi ölmüş? Tamam, Allah rahmet eylesin. Beni ilgilendirmiyor gerçekten. iPhone on dört Pro satın almanız için çalışmanız gereken gün sayısı: İsviçre dört gün, A B D altı gün, yedi gün, sekiz gün, on gün, Japonya on gün, İngiltere on iki gün, Çin yirmi altı gün, Türkiye iki yüz yetmiş gün. Çıkartıp masaya vurmuş abi. Neye göre bu rakamlar? Ee, muhtemelen ortalama insanların kazandığı paraya göre asgari ücret, gerçi asgari ücret sadece Türkiye'de asgari ücretli çalışan sayısı fazla ama e, insanların aldığı ortalama maaşa göre hesaplamışlardır. Doğru yani. kırk bin lira en, en pahalısını almak istesen. Ne kırk bin lirası? elli yedi bin lira. kırk bin lira bile değil. Çok ilginç. Abi kraliçe ölmüş, tamam eyvallah. <laughs> Bana ne ya? Ben burada iPhone fiyatına bakıyorum. iki yüz yetmiş gün diyor. iki yüz yetmiş gün ne demek lan? iki yüz yetmiş gün nasıl çalışsın? Ne, ne kadar zengin olursan ol. Aylık mesela kırk bin lira maaş al. Aylık ben kırk bin lira maaş alsam yine iPhone on dört almam ki. Niye alayım? Tam taksitle maksitle alıyorsun ama yani yine verilmez ki o para. Deli miyim oğlum ben, niye iPhone on bir aman on dörde o kadar para vereyim ya? Meanwhile yedi sene önce Golf ve bugün iPhone on dört Pro Max, Pro Max, Volkswagen Golf elli beş bin Türk Lirası yedi sene önce. Bugün iPhone on dört Pro Max, Pro Max elli yedi bin iki yüz T L. <clears throat> Evet, ilginç bir e, karşılaştırma. Tabii ki bu e, öyle olmuyor tabii ki şey ama hani e, nereden nereye gelmi geldik açısından güzel bir görüntü. Tabii ki yani insanların aldığı para arttı. E, tabii ki tam olarak doğru bir karşılaştırma değil ama sonuçta zamanında elli beş bin T L'ye de alınıyormuş yani. Vardır şimdi burada yazanlar bak. Ulan işiniz gücünüz goy goy. yedi yıl önce aynı maaşı mı alıyordunuz kardeşim? Ya en azından yedi yıl önce nasıl karşılaştırılır bu? Mesela elli bin T L ile yedi bin, yedi yıl önce neler yapabiliyorsun? Kaç tane birim mesela kaç tane telefon alabiliyorsun elli bin T L ile? Bugün kaç tane telefon alabiliyorsun? Şeklinde bakabilirsin bu işe. Ya tabii ki bu karşılaştırma doğru değil ama günün sonunda böyle. yedi sene önce asgari ücret hebele hubele yani. Öyle ağlamanın mantığı yok kardeşim. Asgari ücret artıyor ama ona göre zam da geliyor. Biz alamıyorsun yani günün sonunda. Kraliçe ölmüş. Kraliçeyi şimdi yatırıp tövbe estağfurullah. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Konuştuk yayının başında. <laughs> Ya size ne oğlum? Size ne kraliçeden ya? Ben diyorum iPhone on dört Pro Max araba payası, pa-, pa-, payası olmuş araba parası. Sen diyorsun kraliçe diyorsun. iPhone on dört Pro Max altmış bin T L lan. Sen bir telefona altmış bin T L fiyat biçildiğini gördün mü başka bir yerde? altmış bin birim.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok inanılmaz.
Bu ne Allahsızlık, bu ne kitapsızlık, bu ne
Yani Mustafa Sarıgül'ün bu konu hakkında hemen video yapması lazım TikTok'ta. TikTok'ta bir hemen iPhone mağazasına gidip, Apple mağazasına gidip e, iPhone'ları vurması lazım düzelmesi için. Öbür türlü olmayacak bu çünkü. Telefon değildir o. Yani ben şimdi buna altmış bin lira veriyorsam bu telefonun beni böyle tutacağım telefonu torun şeyi gibi, çekici gibi beni götürecek istediğim yere mesela. Ben bu parayı bu telefona veriyorsam tutacağım, fırlatacağım, bana geri gelecek. altmış bin lira veriyorsam ben öyle özellikler beklerim. Ne yapabiliyor bu şimdi? Fotoğraf çekebiliyor. Bilmem kamerası kaç şey. Bana ne kardeşim? Ben niye vereyim bu parayı bana? Nereye? Nereden nereye? Türkiye. Kahve severleri üzecek bir haber. Starbucks'a zam geldi. Starbucks Türkiye fiyatlarını yüzde otuza varan zam yaptı. Tal filtre Allah. Yani Allah'tan Starbucks'a gitmiyorum. Yani kullanmıyorum Starbucks. Şey açısından da değil yani. E, kahveleri kötü çünkü. Daha iyi kahve yapan yerler var ama dışarıda da kahve içmiyorum. Öyle bir şeyim de yok pek. Alışkanlığım da yok. Kahvemi evde yapıyorum ya ben. Alıyorum. Gerçi aldığın kahve de pahalı. Kendim evde yapıyorum ben soğuk kahvemi falan ya. İçine buz atıyorum. Soğuk suyla yapıyorum. Aynısı oluyor ya. <laughs> Hiç, hiç kırk lira, kırk, otuz yedi bunları vermeye gerek yok. Yani Starbucks Avrupa'da lüks bir yer değil zaten. Yani lükstür değildir. Tabii ki burada e, ben gitmediğim için zam yapılması doğrudur. Öyle bir şey demiyoruz canım burada. Yani bir kahveye yirmi lira mı verilir? Deli misiniz oğlum? Bir kahveye yirmi lira verilir mi lan? yirmi lira bile pahalı. Americano yirmi altı, latte yirmi dokuz, cool lime. Peki yine de Starbucks'ların hayvan gibi dolu olacak olması. Hayvan gibi herkesin yine de kahve alacak olması. Ki bunun sebebi şey yani tamamen. İnsanlar gidiyor Starbucks'a ve şeyden dolayı. Şimdi mesela para biriktirsen ne yapabilirsin para biriktirip şu anda? Para biriktirip yapabileceğin bir olmadığı için çok affedersiniz. Telefon alamazsın para biriktirip. Araba alamazsın. Bilgisayar alamazsın. Ne yapıyor insanlar eline para geçtiği zaman? İşte Starbucks'a gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Böyle kafelerde, zartta zurtta e, parasını harcıyor. Çünkü parayı biriktirince bir sikim yapamayacaksın. Adam da ne yapıyor? Karnını doyuruyor. İşte bir şeyler içiyor, yiyor, içiyor. Böyle yani, böyle bir duruma geldik. O yüzden zaten mekanların dolu olmasının sebebi bu. Yine yine dolu olacak Starbucks. Ee, bunun ekonomiyle alakası yok ama yani. Yani bir kahve elli lira da olsa yakında olur zaten. En az en ucuz kahve elli lira da olsa o Starbucks yine dolu olacak. Öyle. Ağda bandı fiyatına zam geldi diyor. Aa bak burada zamları da paylaşıyorlarmış. Hadi bakalım. Chivas içkisi. Bunu en çok şey içiyor. Chivas içkisini. Ee, Çakma Atatürk.
Var ya, milf sever. Ona o üzülmüştür buna biraz. Skapa Sikiren. Ne yazıyor Sikiren? Ben bilmiyorum lan bunları. Skapa Sikiren'miş harbiden. The Glenlivet bilmem ne. Luxu Ova. Chivas <laughs> Kongresi. Absolut Mandarin, Absolut Vodka bunlar. Beefeater Gin. Bunlara da zam gelmiş. dört yüz yetmiş beş T L mi? Yani gerçekten dört bin iki yüz T L mi? Kaynak brandi neymiş bu ya? Okunmuş, okunmuş alkol. Carbon Processo beş yüz elli T L. Cafe de Paris dört yüz yetmiş beş. Perrier Jouet Belle Epoque dört bin iki yüz T L. Şampanya, köpüklü şarap. Evet. Okunmuş alkol herhalde ki bunlar öyle bir zam var yani. İlginç. Evet, Allah rahmet eylesin. Alkol e, bağımlılarına, alkol tüketen insanlara geçmiş olsun. Onun dışında e, başka burada neye zam gelmiş? Ağda bandı fiyatına zam gelmiş. Ağda bandı otuz dört liradan kırk iki T L'ye olmuş. Buna şey üzülür. Geçen izlediğimiz ucube bir kız vardı. Ağda fiyatına çok para veriyormuş. Yıllık on beş bin lira. Lazere gitmeye üşenmiş. Bundan dolayı ağda e, fiyatlarına üzülüyordu. Yıllık bilmem kaç para harcamış. Ona koyar bu. Kıllarını almayan, bacak kıllarını, koltuk altı kılını almayan bir kız vardı. Bakarız abi buna da. Ee, salça fiyatlarına zam gelmiş. Yeni mi bunlar? Ne zaman? Yeni. yirmi dört saat içinde. Tatköy tatlı biber salçası yetmiş dokuzdan yirmi dokuz. Ee, bizim vatan tatlı yirmi dört on yediden yirmi dört olmuş. Zaten marketten salça alanlarla ilgili bir şey var, bahi var. Yani almayın, tüketmeyin marketten salça. Şarap çeşitlerine yüzde yirmi beş yirmi yirmi beş arası zam yapılmış. Bunlar da yeni herhalde. Yeni. yedi Eylül diyor dün. Evet. Şaraba da gelmiş. Hay anasını si. Hay anasını si. Yapacak bir şey yok chat. Öyle. Çalış Türko çalış. Çalış iki yüz yetmiş günde iPhone on dört al. <laughs> Çalış Türko.